Ben Ayşe Yılmaz Yetim, kırk yedi yaşındayım. on dokuz yıllık kapak hastasıyım. Bundan üç hafta önce rahatsızlığım iyice arttı. Biz Türkiye genelinde doktor arayışına girdik ama bütün oklar bizi Bayram Bey'e yönlendirdi. Bayram Bey'in işteki bilgisi, hastaya yaklaşımı, İbrahim Bey'in beni serviste kontrol edişi, Metin Bey'in anestezideki tecrübesi, K V C yoğun bakımdaki çalışanların, bütün personellerin, hemşiresinin, teknisyeninin, portörünün, temizliğinin, şunu diyebilirim, sırtım kaşınıyordu. Ali diye bir genç var, hiç tanımıyorum. Oğlum benim sırtımı kaşır mısın? Çocuk inan geldi, annesi gibi sırtımı kaşıdı. Kendimi ailemde gibi, evimde gibi hissettim. K V C servisine gelince buradaki çalışanlar mükemmel üstü. Korunaklı, hep Covid ortamı var, korkuyorduk. Gerçekten e, dikkat ediyor arkadaşlar. Yani N C R Hastanesi Gaziantep için gerçekten büyük bir kazanç. E, ortaklarını bilmiyorum ama Gaziantep'e böyle bir hastane açtıkları için sonsuz teşekkür ediyorum kendilerine. Bana ikinci bir hayatı bahşettiler. Çocuklarıma ikinci anne olma hakkımı verdiler. Çok teşekkür ederim N C R. İyi ki varsın diyorum.